Yani bu kadar sık. Onun içindir ki bu münasebetleri tamir etmek istikametinde her iki tarafında.
Susurluk benzetmeleri yapıldı, provokasyon delindi.
Demirel Isparta'yı bırakmaz. Demirel Isparta'yı bırakmaz. Gel, gelin bak. Gitme, gel. Hepiniz gel.
Teşekkürler bize güç veren katılımcılarımıza.
İnsanların eşyalarından biridir. Dünyada milyonlarca insanın da şapkası vardır. O dünyaya hitap ediyor. Onu sallayamam. 250 kilogram.
Lira, bir pakete bir sarı. Buyur bir paket saralım başkanım.
Sen elini sıkmadım arkadaş varsa uzatsın. Gel. Bu müthiş bir şey. Ne söylediysem sadık. <laughs> Bu ülkedeki iyi veya iyi olmayan, sevilen veya sevilmeyen şeylerin kolay olmadığını, hepsinin beraber olduğunu, bir bütün olduğunu göstermek. Bu genç nesillere yeni iş imkanları, girişimci nesillere yeni iş imkanları açacak sahaları onlara bırakmazsa, biz 10 sene sonra da bugünkü işsizlikten şikayetçi oluruz.
Hoş geldiniz. Çok büyük geçmiş olsun. Sağ olun. 2014'teki başarınızı kutladım. Ulaşabildiğimiz sürece.
Kişileri seçiyorlar. 91 bin kişi seçilecek. Ve demokrasi görevde başlıyor. Fevkalade üzgünüm. Cumhurbaşkanı Sayın Turgut Özal'ın vefatı dolayısıyla ailesine, milletimize sektesi sonrasında bugün 14.26'da hayata veda etmiştir. Fevkalade
تنزيل العزيز جعلنا في أعناقهم.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
Bu kadir şinaslığınız bizi çok memnun ve mütehassıs etmiştir. Sağ olun, var olun ve yapılan duaları Allah kabul etsin. Memleketimizin iyiliğine, hayrına olsun her şey. Ve size tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Baba! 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 Çabuk hocam.